Herkese merhaba ama herkese. Şöyle bir durumu çoğumuz keşke diyerek hayal etmiştir. Yani önemli kararlar alırken. Mesela üniversite tercihi yaparken biri gelse ve sizin geleceğiniz olduğunu söylese. Nasıl olurdu? Büyük ihtimalle mükemmel bir şey olurdu, öyle değil mi? Biliyorsunuz bu son dönemde eğitimlerin çoğu Zoom üzerinden yapılmaya başlandı. Hemen hemen hepimiz Zoom ile tanışmaya başladık. Ben de sizlere biraz yazılımla ilgilenmeye başladığımı söylemiştim önceden. Ve şans eseri bir şey keşfettim sanıyorum. Ve şimdi sizlerle birlikte bu keşfettiğim şeyi kullanmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bakalım. Dakika. Şunu da şuraya kopyalayalım. Şunu da işaretledik mi? Evet. Ve evet. Peki şimdi bunu kullanarak ne yapacağız? Belki biraz tahmininiz vardır. on yedi yaşındaki bu evdeki Mustafa'ya bağlanmaya çalışacağız. Gerçi eğer ki kendime gelecekten bağlanmış olsaydım hatırlardım herhalde. Ama ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum. Bakalım. Peki bunu nasıl yapacağız? Evet, bağlanmaya çalışıyorum şu an. Biliyorsunuz çok eskiden, yani iki bin altıda M S N modaydı ve iletişim amacıyla herkes onu kullanıyor. Ben de bu sabah Zoom'dan M S N'e geçiş için bir algoritma geliştirmeye çalışırken Java'nın framework'ünden yararlanarak Web A P I ve Access metodu yardımıyla o zamanın en sık kullanılan uygulamasına erişim sağladım ve oradaki verileri çekebildim. Ancak herhalde zamanı yanlış girdiğim için bir görüşme falan yapamadık diye düşünüyorum. Tabii bunu yapmamda yardımcı olan şey o zamanki M S N'de kullandığım adım, yani Hotmail'im ve şifremin aynı olması diye düşünüyorum. Yani herhalde öyle. Ondan dolayı. Yani kendimin rızasıyla kendi Zoom'umdan kendi M S N'ime erişim izni vereceğim. Ve şimdi sizlerle birlikte tekrar deneyeceğim. Hadi bakalım. Evet. Şuraya da e, evet. Ben bakmıştım bunu çekmeden önce. yirmi beş Temmuz, Temmuz iki bin altı Salı günü saat e, on üç sıfır sıfır yazalım. Evet. Çok sıcak olduğu için o saatlerde genelde evde oluyordum. Evet. Bir şeyler geliyor. Bakalım. Geliyor gibi. İşaretleyelim. Hı, gibi. Bir şeyler geliyor gibi. Hadi bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Şunu da işaretleyelim. Evet. Çok heyecanlıyım ya. Sizler de bu kanala abone olduğunuz için çok şanslısınız. Ha! Ee, bir dakika. Bir şeyler geliyor gibi. Oldu. Ve geldi. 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 Merhaba Mustafa.
Merhaba.
Mustafa değil mi bu arada? Evet, bakayım. Evet, sensin. Nasılsın?
E,
Gerçi kafan karışıktır biraz. Ne de olsa tercih dönemi.
Evet de sen kimsin? Bu nasıl oldu ya? Ben film izliyordum. Bir şeye de basmadım. Virüs mü bu? Ne bu?
Yok yok, dur dur. Virüs değil. Benim adım da Mustafa. E bak bakalım kime benziyorum. Dur şöyle durayım.
Ya ne bileyim kime benziyorsun? Doğru düzgün gözükmüyorsun zaten. Sakallı bir adamsın işte. Nasıl oldu bu ya? Bir dakika. Niye kapanmıyor? Allah.
Sana ya.
Mustafa, sadece bir dakika beni dinle lütfen. Bir şeye basma lütfen. Ben nasıl söyleyeceğim? Ağustos iki bin yirmideki Mustafa Dinçer'im ve seninle tercihlerinle ilgili konuşmak istiyorum.
Ne saçmalıyorsun ya? Sen nereden çıktın? Evet, fazla Geleceğe Dönüş filmi seyrettin herhalde.
Evet, çok izledim. Senin de en sevdiğin seridir hatta. Marmaris'te yaşıyorsun, iyi bir puan aldın ve kafanda mimarlık, mühendislik ve tıp fakültesi gelgitlerini yaşıyorsun işte.
Sen nereden biliyorsun ya? Kimsin sen?
Gerçekten ben gelecekten bağlanıyorum. Başka bir uygulamadan senin M S N'ine bağlandım. Kafan karışık biliyorum ve senin üniversite tercihlerinle ilgili yardımcı olmak için bağlandım.
Bir de sen zaten gelecekten bağlanıyorsan benim ne yazacağımı biliyorsundur ki.
Tamam, evet.
Yani ne alaka yani?
Yani doğru, ben biliyorum ama bir dakika ya. Oo, ben şimdi geçmişi değiştirmiş olmayacağım mı? Mustafa bir dakika, bir dakika. Beni dinle Mustafa. Mustafa beni dinle. Bir dakika lütfen. Ee, ne diyeyim ki ya? Ne diyeyim? Sen o sıralarda ne tercih ne daha tam karar vermemiştin değil mi?
Ne bu ya?
Yani öyle olma, olması lazım sanki, değil mi? Karar vermedin değil mi?
Bunu da bilmen lazım zaten.
Ya Mustafa lütfen, ben şu an geçmişi değiştirmiş olabilirim. Sen kararsız olmalısın şu an büyük ihtimalle. Ama ne bileyim, belki söylediğim bir şey şu an seni etkileyebilir ve başka tercihi yaparak geleceği değiştirebilirsin.
Çattık ya.
Yani benim şu anki durumumu değiştirebilirsin. O yüzden ben etki etmek istemiyordum. Sadece bir, bir şey buldum ve deneme yapmak istedim.
Ya evet, geleceğim öyle saçma bir insansa zaten büyük ihtimalle değiştirmem gerekecek tercihimi. Hala gelecekten geliyorum diyor ya. Başka dolandıracak adam mı bulamadın? Neyse, bu deminki bilgileri dershaneden mi okuldan mı öğrendim bilmiyorum ama benim de zaten canım sıkılıyordu. Ne, ne iş yapıyorsun peki sen? Yani gelecekteki ben.
Yok, söylemeyeyim şimdi, dediğim gibi etki etmek istemiyorum diyeceğim gerçi ama illaki konuşmalarımızdan anlayacaksın sonuçta. Artık o konuda da yapacak çok bir şey yok. Doktorum ben, yani bu kadarını söyleyeyim. Aslında başta sadece tercih döneminde sana yardımcı olmak için bağlanmıştım. Ama sanırım çok yanlış bir zamana yapmışım ilk denemeyi. No, ama ne olur kapatma şimdi, ne olur lütfen.
Yok be, ne kapatacağım. Eğlenmeye başladım bile. otuz yaşında adam bana gelecekten bağlanıyormuşmuş da. Tercihlerimde bana yardımcı olacakmışmış da. Bir de doktormuş. Neyse tamam, sen hadi söyle söyleyeceklerini. Zaten ağzı olan konuşuyor. Herkes üniversite tercihi ustası oluyor herhalde bu dönemde. Mevsimsel işçi gibi.
Ha- haklısın bak, ne kadar da güzel söyledin. O zaman da öyleydi ve yıl olmuş iki bin yirmi, hala öyle. Sadece platformlar değişti.
Peki o zaman. Şimdi ben mimarlık yazarsam ya da mühendislik ya da bir sene bekleyip biraz sözel kasıp hukuk okursam sen ne olacaksın?
Haklısın. Onu ben de bilmiyorum ne olacağını. Ama şu an zaten onlarla ilgili sana verebileceğim çok fazla bir bilgim falan yok. Yani açıkçası. E, tabii sen bilirsin yine. Ne desem değiştirecek şimdi ya. Şu an beni ciddiye almıyorsun. Ya da ne kadar alırsın onu da bilmiyorum. Bir de bana gıcık olmuş gibisin. İnanmıyorsun ya da. Ama ben geçmişi değiştirmeden şu an seninle nasıl konuşabilirim onu düşünüyorum. Bu bağlantı da kopup duruyor ya. Oo. Gitti. Gitti. Böyle olmaz. Bir daha deneyeyim arkadaşlar ya. Ne oldu böyle? Nasıl oldu da ben bunu düşünemedim. Of. Bakayım ya.
Temmuz, bir dakika, iki bin altı mı demiştik? iki bin altıydı değil mi? Salı günü. Saat kaç olmuştur orada şimdi? Gerçi on üç.
Ya yine mi sen?
Oh.
Tamam anlat hadi, anlat ne anlatacaksan da şu bilgisayarımdan çık git ya.
Tamam Mustafa, anlatacağım ama her ne kadar ben bilsem de senin kararsızlıklarını tek başıma sadece ben konuşursam içim hiç rahat etmez. Çünkü senin tam şu anda ne düşündüğünü de bilmem lazım.
Ya tamam hadi, bizimkiler mi ayarladı seni yoksa ya? Aman çabucak bitirelim. Hadi şunu da filme devam edeyim. Yoksa sen saçma sapan nereden bağlandığını da anlamadım zaten. Virüs gibi çıkacaksın. Bak şimdi tamam soruyorum. Sanki hiçbir bölüm tam olarak yüzde yüz istediğim bölümmüş gibi gelmiyor. Yani mesela uzun süre mimar olmak istedim. İşte senin bildiğin gibi. Ama çok beklermişim işte ve para gerektirmiş diyorlar. Ya da bazen mühendis olayım diye aklıma geliyor. Ama böyle bir ofiste çalışma fikri de çok sarmıyor beni. Avukatlık desen şu an bayağı uzağım. Tıpta da çok çalışacağım. Sosyal hayatım olmayacak falan diye çok istemiyorum ama insan beynini de merak. Öyle işte gerçi ama sen tıp ile ilgili çok yetkili bir abiye benziyorsun.
Hı hı.
Annemler ayarlamış seni gerçi. Çok çalışıyor mu gerçekten bu doktorlar? Bir de altı yıl okuyorlar herhalde değil mi? Nasıl oluyor o okuma süreci? Bir de sürekli ders çalışıp sosyal hayatları olmuyormuş. Tıp için nasıl biri olmak gerek? Ben yapabilir miyim? Bir de ya sen anlat işte, ne sorabilirim sanki belli değil mi ne soracağım? Eksik kalırsa ben yine sorarım sana. Belli sen konuşup öğüt verecek birini arıyorsun.
Tamam, güzel. Ee, şimdi tıp için nasıl biri olmak gerektiğini değil de sende nelerin olmaması gerektiğini söyleyeyim sana. Bak, dört tane önemli ölçüt var ve bunların dördüne de aynı anda yüz üzerinden yüz veriyorsan, yani dört yüz puanı topladıysan kesinlikle yazma. Birincisi, sen istemiyorsun ancak ailen yani sizinkiler baskı yapıyorsa. İkincisi, insanlarla birlikte çalışmaktan nefret ediyorsan. Üçüncüsü, çok çalışmaya karşı bir alerjik bir yapın varsa. Dört ve en önemlisi bak, eğer ki insan bedenine ve işleyişine karşı bir merakın yoksa, yani bunların dördüne de yüz üzerinden yüz veriyorsan kesinlikle yazma. E tabi sen de bu dört şeyden birinciye belki biraz puan verebilirsin. Bir de üçüncünün düşüncesi seni biraz korkutuyor olabilir ama dört yüzü toplamazsın zaten büyük ihtimalle.
İyi tamam, çok bilmiş konuşuyorsun da güya beni etkilememek için. Ailem mi ayarladı seni?
Ya yok diyorum gerçekten, bak yayın kopabilir tekrar, bağlanamayıp Mustafa. Bu bağlantıyı şansına yaptım zaten. O yüzden sadece tıpla ilgili soru sor lütfen. Hadi çabuk ol lütfen.
İyi iyi tamam. Gelecekten fısıldayan sakallı adam. Bizimkiler ayarlamış seni. Bu çok belli. Şimdi hangi tıp fakültesi olduğu önemli mi mesela? Hani vakıfa burslu gitmek veya devlet olması, hocaların nasıl olduğu falan önemli mi? Ya da eğitimi nasıl oluyor? Bu çok mu zor gerçekten? Sonrasında okul bitince ne yapıyorlar? Bir de aileden uzak olmak, yakın olmak, tıp fakültelerinin kampüs hayatları, arkadaşlar ilişkileri falan ne, nasıl mesela? Birazcık annem babamdan öğrenebildiysen arkadaşlık önemli benim için sonuçta. Oradaki herkes sürekli ders mi çalışıyor? Sosyal hayat falan nasıl oluyor mesela?
İyi buldun. Kesinlikle foyamı ortaya çıkardın. Tebrikler. Aferin bak.
E Yani ne düşünüyorsun?
Zeki çocuksun.
Sonuçta saçma değil miydi yani bu gelecekten gelen adam mevzusu?
Haklısın işte de Başka türlü doktorla konuşma fikri çok sıcak gelmeyeceğini düşününce sizinkiler, ben de böyle bir yöntem deneyelim dedim. Onlar da kabul ettiler. Bir de Geleceğe Dönüş filmini falan çok seviyormuşsun, öyle dediler seninle ilgili. O yüzden. Neyse acele edelim yani biz yine de.
Evet evet, çabuk bitirelim. Sıkılmaya başladım bile tıp mevzusundan.
Tamam tamam. Şimdi tıp fakültesi sayısı tabii çok fazla ve tabii iyi bir eğitim için iyi hocaların olması da çok önemli. Ya sonuçta hani o usta çırak ilişkisi yani o Hipokrat'tan beri var. Devam ediyor hala da. Ancak hani tıp sadece usta çırak ilişkisiyle ilerlemediği için asıl önemli olan şey sana öğrenmeyi öğreten bir üniversiteyi tercih edebilmen. Onu seçebilmen önemli yani aslında. Çünkü her halükarda oturup çalışman lazım sonuçta.
Yine mi çalışacağım yani? Yeter ama artık, bu ne ya?
Evet ama dur hemen gözün korkmasın. Avantajları var, dezavantajları var sonuçta. Ya bir terazi gibi düşün. Ya da biraz daha dur önce korkutayım sonra sevindiririm. Korksun yani gözün biraz daha bak. Şimdi biraz o eğitim sürecinden ve sonrasından bahsedeyim sana, olur mu?
Aldıkları paradan da bahset. O kadar emek verip sonunda alamadıkları paradan ya da.
Tamam. Tamam bahsederim. Şimdi hani altı sene tıp eğitimi var ve bunun o ilk üç senesinde temel yani açıp okuyup sınava giriyorsun. Son üç senesi klinik eğitimi yani hastalarla birebir yüz yüze oluyorsun. Şimdi o temel derslerde o ilk üç sene biyokimya var, genetik var, anatomi var, histoloji, embriyoloji, fizyoloji, patoloji, mikrobiyoloji, farmakoloji var. Tabii üniversiteden üniversiteye değişmekle birlikte ilk o üç senede biraz da şevki arttırmak için klinik dersleri, klinik bilimleri giriş gibi dersler oluyor. Ama daha tam olarak kliniğe geçemedim bak. Onun için biraz daha sabret. Bir de bunların sınavları genelde komite denilen bir sistemle yapılıyor. Yani sistem sistem gidiliyor. İşte mesela o sınav komitesinde sindirim sisteminin işte anatomisi, fizyolojisi, histolojisi oluyor. Aynı, aynı anda onlardan sorumlu oluyorsun. Diğer sistemler de artık başka sınavlara oluyor.
Çok kalan oluyor mu peki?
Yani çalışmana göre işte. Ama çalışırsan bu ilk üç seneyi geçersin zaten. dördüncü sınıfta klinik başlıyor dediğim gibi. Burada artık staj gruplarına ayrılıp da dahiliye, genel cerrahi, pediatri bir de kadın doğum gibi büyük stajlar dediğimiz stajlar alıyorsun. beşinci sınıfta da küçük stajlar dediğimiz stajları alıyorsun. Bunlar da işte nöroloji, K B B, psikiyatri, F T R, beyin cerrahisi, ortopedi, göz, çocuk psikiyatrisi, adli tıp, radyoloji, radyasyon onkolojisi, enfeksiyon, acil, halk sağlığı, dermatoloji, plastik cerrahi, üroloji gibi stajlar var. Hiçbirini tutamadın değil mi aklında?
Ya bir dalga mı geçiyorsun? Ben bunların şu an ismini bile söyleyemem.
Evet haklısın ama işte oluyor, merak etme. Bak ama hemen su koy verme. altıncı sınıfta sınav falan yok. Ama biraz ameli doktor gibi çalışıyorsun. Buna intern doktor deniyor. Diplomasız doktor gibi çalışıyorsun hastanede. Bir yandan da amme hizmeti yapıyorsun işte.
Bitti değil mi doktor abi? altıyı da bitirdik sonunda ve bitti herhalde. Ya kapatalım artık.
Dur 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 ama daha bitmedi. Şimdi sadece pratisyen doktor oldum. Bir de sonrasında bunun asistanlığı var. Onun için de T U S diye bir sınav var. Okulu bitirince ona çalışıp puanına göre işte bu Ö S S gibi kazanıp öyle uzman doktor oluyorsun. Çok da gerekli değil ama bir nevi yani sosyal indikasyon. Yani, yani sosyal gereklilik. Çünkü her girdiğin ortamda ne doktorusun diye sorduklarında sen pratisyenim dediğinde bir küçümseyici hani o göz süzmelerle karşılaşıyorsun yani illaki.
Kimden yani ben o kadar altı sene şunları okuyacağım, şu saydıklarını ve onlar küçümseyecek bir de. Yok daha neler, abartıyorsun bence sen de abi. Abartıyorsun bence abi.
Yok öyle gerçekten. Maaş dersen seni tatmin edecek bir para almıyorsun. Ama maaşın düzenli yatıyor bak, en azından o normal memur gibisin.
Ya seni annemler göndermişti hani abi. Sen full kötüledin tıbbı bana. <laughs> İlginç yani, iyi şeyler söylemen gerekmiyor muydu?
Yani sonuçta gerçekleri anlatayım dedim kardeşim benim sana. Ama şunu söyleyeyim ya, avantajları bir sürü var yani. Bu şöyle zaten parayla falan karşılığı olabilecek bir şey değil. Öğrenmek bir şekilde işte o insanların hayatına dokunmak bile insana bir işe yaradığını hissettiriyor. İşte biraz hayata bakışını değiştiriyor. İşte izni falan var.
Ya abi yine garip garip konuşmaya başladın. Ne alaka yani? Her meslek bir işe yarıyor. İzni var.
Hmm. Mutlu olacağın mesleği seçmelisin ama yani sonuçta belki zorlanacaksın ama şu an bulunduğun konumdan bir on sene, yirmi sene sonra hangi konumda olmak seni mutlu eder mesela. Yani onu düşünerek tercihini yapmalısın bak.
Ya bak sakin sakin böyle hayatın anlamını çözmüş gibi konuşuyorsun. Sen doktor olduğuna emin misin? Bu şekilde ikna etmeye çalışıyorsun beni. yirmi yıl sonra rahatlı ben ne yapayım gençliğim gittikten sonra? Ben şu bilişim mühendisliğini yazacağım zaten. Dur bir dakika, annemler geldi.
Mustafa.
Hoş geldiniz. Ne yapayım, şu sizin ayarladığınız doktor abiyle konuşuyordum. Beni ikna edeceğine tam tersini yaptı da. Gel bak işte şu doktor abi.
Of ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Bir dakika ya. Ben hatırlıyorum ki bu olayı. Ha, doğru ya. O ay bize babamın maaşı kadar internet faturası gelmişti. Ve biz de o adamın internetten paramızı çaldığını düşünmüştük. Oha! Aa, e, bu bilgi neden yoktu demin bende? Neyse arkadaşlar, kafam çok karıştı. Şu an ben şu bağlanma olayını bir kenara bıraksam iyi olacak galiba. Of. Ya ben sadece niye tercih falan konuştum ki? Bir sayısal falan niye söylemedim çocuğa? Allah be. Arkadaşlar şu an sizlerin de kafası karışıktır. Ancak sizler de hayatta tercihlerinizi yaparken kısa vadeli değil de biraz daha uzun vadeli düşünerek yapmaya çalışın. Tabii ki anı da yaşayın, rahat kalın, hoşça kalın.